Arkadaşlar, şimdi biz uçağa biniyoruz. Ama baba yok.
Arkadaşlar merhabalar. Biz şimdi Defne ile İstanbul'a gideceğiz ve havaalanındayız. Defne uçağa binecek ve çok heyecanlı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım abla. Kapatmayın, doğru geldim.
Geleyim. Nereye gideceksin?
Buraya.
Ama biz buradan gireceğiz.
Buradan giriyordum.
Defnoş. Yürü bakalım. Salona doğru ilerle, yürü.
Ama bizim koltuklarımızı getiriyor arkadaşlar.
Geç bakalım.
Hadi. Bir tane söylemiştik. Unuttuk şimdi. Gelin bakalım, göstermiyor. Uçak nerede?
Daha uçak gelmedi. Bekleyeceğiz. Saati var. Tabii burası bekleme salonu. Uçağın gelişini bekleyeceğiz. Biz uçağa gidiyoruz. Tamam anneciğim, gidiyoruz. Hadi çekiyorum, bana bak.
Hadi gidelim.
Hadi uçakla poz ver. Dur, uçakla ver. Defne. Mutlu musun? Evet arkadaşlar, şimdi biniş yapıyoruz. Yürü kızım. Defne uyuyakaldı. Keşke geç saat almasaydık. Uyumamış ama uyumak üzere. Evet arkadaşlar, biz iniş yaptık. Şimdi valizimizi alacağız. Bekliyoruz.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz. Kalın.